Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Bursa Şubesi, Batı Trakyalı Yüksek Öğrenim Üniversite öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları derneğin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Bursa Şubesi tarafından iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı içerisinde ihtiyaç sahibi ve üst sınıflara devam edenlerden başarısını kanıtlamış olan Batı Trakyalı Üniversite öğrencilerine imkanlar dahilinde burs verilmeye devam edilecektir. Bu kapsamda başvuruda bulunacak öğrencilerin, öğrenci burs başvuru formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurması gerekmektedir. İkinci adımda başvuru sayfasına yüklemeniz gereken öğrenci belgesi, transkript ve birinci adımda doldurduğunuz başvuru formunu P D F formatında cihazınıza kaydediniz. Son olarak, başvuru sayfasına giriş yapınız. Burs başvuru sayfasındaki bilgileri eksiksiz doldurarak, daha önce P D F haline getirdiğiniz transkript, öğrenci belgesi ve burs başvuru formunu yükleyiniz. Burs başvuruları dokuz Ekim iki bin yirmi dört ile altı Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.